Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz yeni Honda City. Honda City yenilendi ve bu nesliyle Türkiye'ye geldi. Honda City'nin yedinci nesliyle birlikteyiz arkadaşlar. Biz Honda City'nin dördüncü ve beşinci neslini daha çok biliyoruz. City bin dokuz yüz seksen bir yılında üretimine başlanan, aslında hatchback olan bir model. Yalnız sonradan sedan hali de üretilmeye başlandı. beşinci neslinden sonra altıncı nesli Türkiye'ye gelmemişti ama yedinci neslini Honda Türkiye'ye de getirdi. Bu otomobil üzerinde sadece bir virgül beş litrelik dört silindirli atmosferik beslemeli bir motor yer alıyor. Aslında baktığınız zaman yurt dışında farklı ülkelerde bir virgül beş dizel versiyonu, hibrit versiyonu ve aslında bu motorun dört farklı güç seçeneği satılıyor. Yalnız bize gelen otomobil yüz yirmi bir beygir güç ve yüz kırk beş Newton metre tork üreten atmosferik beslemeli dört silindirli motorla geliyor. Neden dört silindirli diyorum ısrarla? Çünkü bir virgül beş litre yeni gelen motorların tamamı üç silindirli, Honda'da dört silindirli olarak satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Araç şu an en çok Renault'un da yeni getirdiği Taliant modeliyle karşılaştırılıyor. O yüzden Taliant'la arasındaki farkları kısaca size özetleyeyim. En başta benzin depolarıyla başlayalım. Taliant elli litreyken Honda City kırk litrelik bir depo sunuyor. Taliant bin iki yüz on iki kilo, City bin yüz seksen dokuz kilo, yani yaklaşık otuz kiloluk bir fark var aralarında. Taliant'ta altı yüz yirmi sekiz litre bagaj hacmi, City'de ise beş yüz on dokuz litre bagaj hacmi var. Taliant'ın tabi bir sıfır versiyonuyla kıyaslıyorum. bir sıfır ve otomatik versiyonuyla. İkisi de C V T şanzımanla geliyor. Taliant'ta yüz altmış dokuz kilometre son hız var. City'de yüz doksan sekiz kilometre son hız var arkadaşlar. Taliant'ta yüz doksan beş elli beş on altı gelirken City'de yüz seksen beş elli beş on altı lastikler geliyor. Yine aynı zamanda City Taliant'tan biraz uzun ve biraz alçak arkadaşlar. Yani Taliant buna göre biraz daha yüksek kalıyor. Genişlik olarak da Taliant City'ye göre bir tık daha geniş. Bir tık daha dediğim bin yedi yüz kırk sekiz milimetre City'de, bin sekiz yüz kırk sekiz milimetrede Taliant'ta genişlik var. Dingil mesafesi de Taliant'ta biraz daha uzun buna göre. Taliant otomatik versiyonuyla yüz kırk iki Newton metre tork üretirken City yüz kırk beş Newton metre tork üretiyor. Taliant doksan beygirken City yüz yirmi bir beygir olarak geliyor. Bu otomobilin total ağırlığı bin yüz seksen dokuz kilo ve sıfır yüz hızlanması on buçuk saniye arkadaşlar. Şimdi bu verileri verdikten sonra aracın detaylarına geçelim. Aracın ön tarafına yaklaştığımızda şurada led bir aydınlatma, alt tarafta da led sinyal lambası, burada da led farları görüyorsunuz. Yine alt tarafta led yanan bir sis lambamız var. Şurada da karbon görünümlü güzel bir kaplama yer alıyor. City'nin ön panjuruna yakından baktığımda buranın tamamıyla Civic modellerine benzediğini görüyorsunuz ama tabi uzaktan bakınca birazcık farklı duruyor. Yine City'nin ön kaputunun yan kısımları, A sütunlara doğru olan kısımları biraz şişirilmiş. Bu N C A P test sonucunda biraz daha iyi sonuç, özellikle yanal çarpışmalarda iyi sonuç almak için yapılmış olabilir veya arabayı birazcık iri göstermek için yapılmış olabilir ama bence biraz yüksek gösteriyor sadece. Burada bir tane omuz çizgimiz var. Derin ve arka stoplara kadar gidiyor. Orada birleşiyor. Yana geçtiğimizde çok güzel tasarlanmış on altı inç jantları görüyorsunuz. Burada katlanır ayna var. Katlanır ayna mesela Taliant'ta mevcut değildi. Bu otomobilde var.
Yine komple led yanan sinyal lambaları da burada mevcut. Yan tarafta kapıların üzerinde bulunan kapı kulpları krom kaplı geliyor ve anahtarsız giriş özelliği de mevcut arkadaşlar. Arkaya geçtiğim zaman arkada yukarıda bir tane köpek balığı anten görüyorsunuz. Benzin depo kapağı sol tarafta ve şurada da led stopları görüyorsunuz. Bunlar yeni B M W modellerine oldukça fazla benziyor. Yine alt tarafta bir difüzörümüz var. Onun üzerinde de bir tane karbon görünümlü kaplama yer alıyor. Burada plakalın üzerinde bir kamera yer alıyor ve şuradaki tuştan bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Kapağın üzerindeki kaplama tabi B segmenti tüm sedan modellerde olduğu gibi aşırı kaliteli değil. Kapağın içerisi de aşırı kaliteli değil ama bize hacim sunuyor. Honda City'nin önceki versiyonları da dönemin Civic'lerine göre daha fazla bagaj hacmi sunuyordu. Bu otomobilde öyle. Buradaki bagaj kaplaması aslında Civic'ten aşırı farklı değil ama bir tık daha böyle şu alt kısmı zayıf, ince diyebiliriz arkadaşlar. Burada bagaj kapağı kolları içeri giriyor gördüğünüz gibi. Bu tüm B sedan modellerde böyle. Yine bunun altını kaldırdığım zaman burada kocaman bir alan ve yarı boylu bir stepne görüyorsunuz. Kapağı kapatmak için burada bir tutamak yer almıyor. Buradan kapağı kapatalım. Bir de birazcık hafif bagaj kapağı ve arkasına içine doğru geçelim. Burada kapı hissiyatları bence bu sınıfa göre gayet iyi. Çocuk kilidimiz var. Kapı yüzleri sert plastik malzemeyle bezenmiş. Şuralar yumuşak. Bu aradığımız bir özellik, en azından kolumu dayadığım yerler yumuşak olsun isterim. Bunda öyle. Burada bir tane göz, şu alt tarafta bir tane göz yer alıyor. İçerisine baktığım zaman içeride üç tane buraya dikilmiş yani sabit koltuk kafalığı görüyorsunuz. Bir tane kol dayanağımız var. İçerisinde de iki tane bardaklık var. Bu Civic'lerle aynı kol dayanağı. Yine bu koltukların arkadaşlar ortasında küçük bir şaft tüneli. Onun yukarısında şurada bir tane gözümüz yer alıyor ve şurada bir tane ben kovalık diyorum göz yer alıyor. City'nin içerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakışım böyle. City'nin içi bayağı bir geniş abi. Hakikaten bayağı bir geniş. Gerçekten bu sınıfta görmediğim bir genişliği gördüm ben bu otomobilde. Şurada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız mevcut değil. Yine burada tutamaklar var. Tutamaklar dört tane. Mesela şoför tarafında da var. Benim gözümün önünden şöyle dışarı bakacak olursanız mesela City'nin ne kadar geniş olduğunu anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Koltuklar Civic modellerine oldukça benziyor. Bu koltukların kafalıklarını bence Honda güzel tasarlamış. Biraz terledim, kusura bakmayın. Burada yaklaşık beş parmak civarında bir baş mesafesi yer alıyor. Bu bence gayet güzel. Ve yine beş parmak civarında bir diz mesafesi yer alıyor. City'de C sütunlarında, A sütunlarında, koltuk yanlarında ve ön iki tarafta airbag bulunuyor arkadaşlar. Burada da yine kapı hissiyatlarımız oldukça güzel. Kapı yüzeyleri sert. Şuralar yumuşak bir malzemeyle bezenmiş. Bura bir göz olarak kullanılabilir. Ayna kapamayı içeriden kontrol edebiliyorsunuz. Sadece sol ön camımız otomatik ve şurada da küçük orta bir kapıcı gözümüz yer alıyor. İçine geçtiğim zaman burada koltukları görüyorsunuz. Oldukça güzel bir formu var. Civic'lere de çok fazla benziyor. Sadece kumaşları bir tık daha zayıf diyebilirim ama çok da zayıf değil. Sol ön tarafta bir derinlik ayarı var. Sağ ön tarafta derinlik ayarı mevcut değil. Buradan arka bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Şuradan ön kaputu ve benzin depo kapağını açabiliyorsunuz bir Honda klasiği. İçerisine bindiğimde şu görsel dikkatimi çekiyor.
Dikiz aynaları kapının üzerinde biraz da bana yakın duruyor. Şu aradaki boşluk görüş açımı artırıyor. Yine şuralar yumuşak gibi gözüküyor ama sert plastik. Şurası sert, şurası sert, burası sert, komple sert plastik malzemeden oluşuyor. Tıpkı diğer B segmenti sedan otomobiller gibi. Buraya geldiğimde şurada arkadaşlar havalandırma menfezleri, şurada çekiş kontrol tuşu, far yükseklik ayarı ve lastik basınç tuşu yer alıyor. Şuradaki start stop yanıp sönüyor bu da tuşundan şöyle aracı çalıştırabiliyorum gördüğünüz gibi. Kadran selamlamamız var. Şuradaki tuş vasıtasıyla yol bilgisayarı verileri arasında geçişler yapabiliyorum. Bunun yeri daha güzel tasarlanabilirdi. Ama en azından çubuk yok. Burası fena değil. Yani ergonomik olarak iyi, kolum ulaşıyor ama mesela şurada bir boşluk var. Buralar kullanılabilirdi diye düşünüyorum. City'de otomatik far var. Deri bir direksiyon var. Bu direksiyonun arkasında pedal shift'ler var. Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı da mevcut. Burada Bluetooth telefon ayarları ve hız sabitleme özelliğiniz yer alıyor. Ortaya geçtiğim zaman şurada bir tane dokunmatik ekran, yan tarafında da iki tane havalandırma menfezi görüyorum. Bu eski Mitsubishi Lancer modellerine benziyor. Bluetooth telefon bağlantısı, radyo ayarlarınız, U S B iPod bağlantısı ve şurada da ayarlarınız yer alıyor. Burada ekran, açılışta Honda logosu çıksın mı çıkmasın mı, akıllı telefon bağlantıları, arka kamera ayarları gibi birçok ayara ulaşabiliyorsunuz. Şuradaki tuş vasıtasıyla da bu ekranı kapatıp geri şöyle açabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı indiğimde şurada bir tane klima görüyorsunuz. Nereye üflemesini istiyorsanız şuradan tıkır tıkır ayarlayabiliyorsunuz. Bunun ekranı ben beğendim. Şuradan da klimayı açabiliyorsunuz. Otomatik özelliği de var. Aşağı indiğimde şurada bir tane göz var. Bunu bir telefon koyma yeri olarak kullanabilirsiniz. Burada bir telefon bağlantısı ve bir U S B çıkışı, kapaklı bir on iki volt çıkışı. Şu alt tarafta bir göz. Şurada iki tane bardaklık. Ekon tuşunuz var. Bu da aracın biraz daha az yakmasını sağlıyor. Gaz tepkilerini birazcık azaltıyor. Şurada deri kaplı Civic modelleriyle aynı bir vites topuzumuz var. Civic biraz daha kalındı. Bu biraz daha ince olmuş yalnız. Aşağı indiğimde şurada bir tane el frenim var. Bunun altında da bir göz var. Buraya cüzdan koyulabilir abi. Şurada şöyle iki tane boşluk yer alıyor ve bir tane kol dayanağımız var. Bu ileri geri ve yukarı aşağı oynamıyor. İçerisi de şöyle şu vidaların olduğu yere küçük bir kaplama isterdim açıkçası. Sağ tarafa geçtiğim zamansa burada bir tane torpido gözüm var, aydınlatmasız. Yukarı çıktığımızda burada bir tane güneşlik var. Ayna yok. Şurada otomatik kararan ayna yok. S O S tuşunuz yer alıyor. Şurada yalnız bir tane aynamız var arkadaşlar. Yeni City'nin iç ve dış detayları böyleydi. Taliant'la kıyasladık. Tüm detaylarını anlattık. Şimdi sürüşe geçelim. Honda Terakki'de bakalım. İzmir'de güzel bir video yapalım. İzmir'de ilk otomobil videom olacak. Ben de çok heyecanlıyım. City'nin içerisindeyiz. Sima hoş geldin. Ayşe Hanımcığım sen de hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi iki bayanla kadınla birlikte bir City videosu yapacağız. Sima Terakki'nin Çalışanlarından.
Evet, merhabalar.
Şimdi sen de şey diyorsun, City zaten özellikle kadınların çok beğendiği bir model.
Evet, evet çok tercih ediliyor.
Sizle birlikte video yapmak da o zaman benim için çok büyük bir şans oldu. Çünkü sizin bakış açınızı da merak ediyoruz. Onları da alacağız. Zaten bu otomobil aile kullanımı için özellikle tercih edilen araçlardan bir tanesi.
Evet.
Bizim işte X otomobili ailenin tek aracı olur mu? Hani ortak kullanımda Civic mi, Corolla mı, Qashqai mi? Böyle bir bölümümüz var. Ayşe ile birlikte yapıyoruz. Onun da bir bölümü gibi e, olmuş olacak bu aynı zamanda. Şimdi İzmir'deyiz. Burada bir sıfır yüz yaparak başlayacağız arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu an on nokta altı gösteriyor. Ben bunu sıfırlayayım. Gördüğünüz gibi yakıt tüketimini, testin sonunda da ne kadar tükettiğini görelim. Ve bu arada şanzımanın bir de sport modu var kulakçıklarla beraber. Dip gaz yaptım. seksen, yüz. C V T şanzıman ama vites geçiş efektleri güzel. Hafiften böyle bir ileri geride yapıyor. bin devir oynuyor arada. altı bin beş yüzde değiştiriyor. beş bin beş yüze düşürüyor. yüz kırk olduk mesela şu an. yüz elli olduk arkadaşlar. sıfır yüz ellimiz böyleydi. Drive moduna aldım aracı. Mesela şu an ortalama yüz kırk kilometre bantlarında iki bin beş yüz üç bin devir bandında gidiyor. Tabii C V T olduğu için kendi ayarlıyor onu. Buradan nereye döneceğiz? Sola döneceğiz. Tamam. Şöyle oluyor. Mesela az önce yüz yirmide gidiyorduk. Yokuşa geldik. C V T olduğu için bir sınırı yok şanzımanın. üç bin devirde gitti. Yokuş bitti. iki bin devre düştü. Doğal olarak uzun yolda aslında sabit seyirlerde C V T şanzıman oldukça konforlu oluyor. Premium markalar da uzun süreli mesela Audi gibi C V T şanzıman kullanmıştı. Tabi atmosferik araçlarla birlikte olduğu zaman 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 sizi üzebiliyor. Yokuşlarda fazla bağırıyor falan diyorsunuz ama işte oranlanmış şanzımanlara göre avantajı da her devirde gidebilmesi. Yani yüz yirmide dört binde de gidiyor, üç bin beş yüzde de gidiyor, iki binde de gidiyor. Her devirde gidebilmesi gerçekten avantajlı bir durum. Şimdi City ile gazladık. Şöyle kısaca deneyimlerimden size bahsedeyim. Direksiyonu öncelikle çok hoşuma gitti. Civic'ten de daha çok hoşuma gitti. Direksiyon hakikaten iyi. Bir de etli bir direksiyon. Bence herkesin beğeneceği bir direksiyon. Görüş açıları sağda solda gayet güzel. Bu dikiz aynalarının konumu da burada etkili. Aracın oturumu bir defa rahat. Bakın mesela şu an dizlerim, bacaklarım çok rahat oturabiliyorum burada. Hani yeni tasarlanan otomobillerde biliyorsunuz buralar biraz daha kabartılı kabartılı geliyor. İşte konsol mesela Civic'te de böyle ama bu şekilde bir tasarımın avantajı da uzun yola çıkıyorsun. Yayılıyorsun arabanın içerisinde. İşte dizini açabiliyorsun, kapatabiliyorsun. İstediğin gibi oturabiliyorsun. Bu eski Corolla'larda böyleydi mesela. Şimdi bu arabada da böyle. Ee, bu tasarım dilini ben seviyorum açıkçası. Hoşuma gidiyor. Konsol kısmı çok kısa değil arabanın. Uzun. Uzun olduğu için de içerisinde biraz daha böyle geniş bir arabada oturuyor hissi alıyorsunuz. Arabada sadece tek problem omuz mesafesinin kısalığı ama çok da kısa değil omuz mesafesi aslında. Burada şöyle size de göstereyim kafa kamerasıyla. Gayet güzel de bir alan yer alıyor. Hani böyle çok dip dibe de oturmuyorsun açıkçası.
Genişliği zaten bayağı iyi. iki santim arka koltukların ön koltuklara göre mesafesi Civic'ten de daha uzun. Zaten B segmenti otomobiller böyle. Eski City'ler de böyleydi. Hani buna şaşırmayın. F D altı Civic'lerin bagaj hacmi üç yüz altmış küsür litre. Ama o dönemde üretilen City modellerin bagaj hacmi beş yüz litreydi. Hani yine daha fazla bagajla geliyordu arkadaşlar. Ve arka yaşam alanı daha geniş geliyordu. Onların biraz daha koltuk minderleri falan uzun oluyor ama bu yeni üretilen otomobillerde koltuk minderleri de çok kısa değil. Hani baktığın zaman şurada baktığımda baldırımın altını fena doldurmuyor. Gayet güzel, rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Hani bu arabayı bana deselerdi ki uzak doğu markalarının C segmenti sedan otomobili deselerdi vallahi inanırdım yani, açıkça söyleyeyim. O kadar geniş hissettiriyor araba ve rahat, ferah hissettiriyor. Gerçekten de Civic'in altına Civic'e rakip olacak bir otomobil yerleştirmişler diye düşünüyorum. Hani şöyle, tabii ki Civic bundan daha kaliteli bir araba. Daha oturaklı bir araba. Arka süspansiyonu onun bağımsız mesela, bunun torsiyon eyvallah ama ya fiyatına göre baktığın zaman aradaki altmış yetmiş bin liralık farkta kazanan bu otomobil olabilir yüksek ihtimalle. Bunun en büyük eksikliği şu: hitap ettiği kitle genel olarak otomobili tek başına kullanmıyor. Ailesiyle birlikte kullanıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle bir geri görüş kameramız var. Onu da size göstereyim bu arada. Ailesiyle birlikte kullandığından bu hitap ettiği kitle ön ve arka park sensörü ister açıkçası. Bu otomobilin bence en büyük eksikliği ön ve arka park sensörünün olmaması. Donanım olarak zaten gördüğünüz donanım olarak gayet doyurucu. Size süspansiyonlarından bahsetmek istiyorum. Aracın süspansiyonları arkalar torsiyon olmasına rağmen oldukça konforlu hissettiriyor. Ayşe arkada sürekli soruyorum nasıl diye. Konforu gayet güzel diyor, arka tarafta bir sıkıntı yok diyor. E biraz gazladık, viraja da girdik. Virajlara girdiğinizde aslında tutuşu bu sınıfın en iyilerinden bir tanesi. Mesela Taliant'tan daha iyi yol tutuyor bu araba. Burun dirayetini ve direksiyon tepkilerini beğendim. Taliant'ın da direksiyon tepkileri ve burun dirayeti iyiydi ama bunun arkası da bir tık daha iyi tutuyor. Ee, yani böyle arkası salınarak gelen bir B sedan hissiyatı bu otomobilde yok. Gerçekten de C sedan gibi. Bunun zaten şu anda üretilen hatchback versiyonları var ama ülkemizde yok. Onlar da belki ilerleyen dönemlerde gelebilir. Bu genişlikte gelecekse eğer B hatchback alanını da delip deşer diye düşünüyorum açıkçası. Motor zaten az önce gördüğünüz canlı bir motor ve özellikle yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk kilometre hızlarda gittiğinizde şanzımanın C V T olması ve oranlamaları yazılımı nedeniyle motor sesi olmadan ilerleyebiliyorsunuz. Yalıtım olarak yol sesi Civic'ten iyi. Yani bunu Ayşe de tespit etti. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Aracın alt tarafının tasarımıyla da alakalı olabilir. Yol sesi tabii ki var bu arabada. Ama Civic'e göre e, bir tık daha iyi geldi. Bana da öyle geldi. Ayşe'ye de öyle geldi. Rüzgar sesi yaklaşık yüz kilometre hızdan itibaren e, gelmeye başlıyor bu yanlardan. Motor sesi de hani gazladığınız zaman geliyor ama sakin, sabit kullanımlarda iki bin beş yüz devrin altında, üç bin devrin altında herhangi bir motor sesi gelmiyor açıkçası bu otomobilde. Şimdi bunları söyledikten sonra bir Honda satış danışmanına soralım. Bir de Ayşe'ye soralım aracın detaylarını. Sen ne düşünüyorsun bu arabayla ilgili? Dikkatini çeken detaylar, sevdiğin ve sevmediğin özelliklerini sorayım.
Ya ben B segmenti bir araç olarak iç donanımı açıkçası çok hoşuma gidiyor. Bir geri görüş kamerası olsun, sekiz inçlik multimedya ekranı olsun, hız sabitleyici özellikleri, pedal shift özelliği B segmenti bir aracın iç donanımında oldukça yüksek. E, sürüş keyfi de e, bu aracın için gayet uyumlu. Süspansiyonlar, öndeki süspansiyonlar yüzde elli bir iyileştirmeye sahip oldu. O yüzden sürtünme de oldukça ön tarafta az. Ben <laughs> gayet mutluyum, bir kadın olarak tercih ederim. Satış danışmanıyım ama bir kadın olarak.
Kim alıyor bu arabayı mesela? Onu sorayım sana.
Aile, aile evet, aileler çok tercih ediyor ama e, bu araçta bir haftadır, iki haftadır yani lansmandan sonra özellikle kadın müşterilerimizin, e, kadın sürücülerin dikkatini çektiğini ben gözlemledim.
Peki Elegance'la farklarını soracağım.
Eleganza farkları artı olarak bunun farklarını sayarsam hız sabitleyici özelliğimiz var. İkisinde de anahtarsız çalıştırma özelliği var ama bunda ek olarak anahtarsız giriş özelliğimiz de mevcut. Kapı kollarımız krom. Artı olarak arka koltuklarda kol dayamamız var. Ön sis led farları, ön farlarımız aynı şekilde led. E, kapı kollarımız krom. E, yani bir iç donanımsal olarak on tane bir farklılık var. Ama teknik özellikleri tabii ki de aynı ikisinde.
Tamam, teşekkür ediyorum. O zaman Ayşe'ye bir soralım.
Kesinlikle çok geniş bir araç. Ee, bir de şuradaki şaft tünelinin ya konumlandırılması da benim çok hoşuma gitti. Yani buradan da bir alan kazandırılmış. Yani şu ortaya bile hani bir yolcu oturduğu zaman ortadaki yolcu da rahatlıkla bir yolculuk yapabilir. Onun dışında e, arkada mesela arka taraf biraz daha yüksek geldi öne göre bana. Mesela şu an e, araçta gezdiğimiz zaman ben bayağı etrafı çok güzel izleye izleye gittim yani. Hiç böyle şey olmadım hani. Sanki önde oturuyormuş gibi bir hissiyat verdi bana. Bir de e, koltukları inanılmaz yumuşak geldi bana. Sadece tek sevmediğim e, kumaş derisinin e, beğenmedim. Hani bu, bu dokuyu sevmedim. Ama onun dışında koltuk rahatlığı filan inanılmaz güzel. Direksiyon tasarımı çok güzel. Dokunmatik ekranın algılayışı çok güzel. Mesela benim o bir takıntıdır benim için. Dokunduğun an hemen böyle algılayabilmesi filan çok hoşuma gitti. Ee, genel olarak beğendim mi beğendim. B grubu bir hatchback alacağıma kesinlikle bu aracı alırdım. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz. City böyleydi arkadaşlar. Ben de genel anlamıyla City'yi beğendim. Açıkçası B S'den bir otomobil alacak olsam ya da şöyle söyleyeyim, iki yüz yirmi dokuz bin lira bandına bir otomobil alacak olsam bu otomobili tercih eder miydim? Evet, ederdim. Çünkü bindiğimde donanımsal olarak kötü olmadığını gördüm. Gidişi zaten gayet güzel. Gazlayabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde hızlanıyor. Ara hızlanmalarda e, keşke işte bir Dortmund Airport yolunda deneseydik, bunu da güzel olurdu ama şunu söyleyebilirim. Her gaza bastığımda araba birazcık kafa kaldırıyor. Şu an yakıt tüketimimiz on bir litreyi gösteriyor ortalama beş nokta dört kilometrede gazlamada. Ben bu tüketim için şunu söyleyebilirim. Zaten trafikte geldik. Dibine kadar gazladık. Full gazlama artı trafik en fazla yakacağınız bu. Ama normal şartlar altında özellikle yabancı forumlardan ve Türkiye'deki kullanıcılarından edindiğim bilgiye göre sekiz litre civarında şehir içinde bu otomobille geziliyormuş arkadaşlar.
Bizim en fazla tükettiğimiz yakıt on bir litre. Onu da söyleyeyim. E, tabii turbo beslemeli bir araba olsaydı buradaki yakıt muhtemelen on beşi gösterirdi. E, bu şekilde sıfırlayıp yaptığımızda. Umarım faydalı olmuştur. Honda Terakki'ye tekrar teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.